Ağustos iki bin yirmi dört istibra konusu. Tuvalette e, idrarın tamamen kesilmesini e, sağlamak amaçlı yapılan yöntemler. E, il, e, kesildikten sonra, idrarın kesildikten sonra abdest almak lazım gelmektedir. Fakat e, bir de mezi adı verilen, e, zevk suyu diye tabir edilen, zevk suyu diye tabir edilen bir sıvı vardır. Meniden evvel gelen. Eğer böyle bir şey oldu ise e, bunun istibrası, bunun istibrasını yapmak biraz daha farklıdır. Böyle bir şey olduğunda direktman hemen idrarın peşine iki dakika bekleyip ondan sonra işte peçete koymak falan, bunlar fazla kâr etmiyor. Çünkü mezi orada e, yani dışarı kolaylıkla çıkabiliyor. Böyle bir şey olduğunda bunun istibrası nasıl olmalı? Ee, şu şekilde. Böyle bir şey olduğu zaman, böyle şehvetle gelen zevk suyu sonrasında ilk etapta idrar yapılıyor, sonrasında beklenecek. Beklenecek. Ne kadar beklenecek? Ortalama yarım saat ama minimum minimum yirmi dakika, on beş yirmi dakika. Öyle birkaç dakika, iki üç dakika fazla bunlar pek başarılı olmamakta. Pek başarılı olmamakta. Ortalama yarım saat, minimum on beş yirmi dakika beklenmeli. Ondan sonra işte bu peçeteyle alakalı istibra yapılmalı. Yani mezi, zevk suyu gibi şey olduğu zaman bunun istibrası e, bu şekilde diyorum ben. Yani öyle hemen bir iki dakika bekleyip birkaç adım yürüyüp bu pek başarılı olmamakta.